Düşünüyorum da yeni doğmuş kel bir bebeğin gülümsemesi kadar insanı mutlu eden çok az şey vardır. Taptaze pişmiş bir waffle yemek mesela. Ama waffle da çok göbek yapar canım şimdi. Biz en iyisi evimizdeki LED ekran TV'lerimizi tüplü televizyonlarla değiştirelim. Klasikler genellikle daha güzeldir çünkü. Televizyonda yine belgesel mi izlesek? Dur, bence önce bir mutfağa girelim. Dünden kalma, içindeki marulları biraz buruşmuş sandviçim var tezgahta. Of, sevmedim. Alıp da hiçbir zaman kullanmadığım sivilce kremleri gibi kenarda bırakmışım resmen onu. Bu müzik sesi de nereden geliyor? Yan komşum çıldırmış olmalı. Tam 14 dakikadır Ajdar'dan Nane Nane şarkısını dinliyor. Galiba yine az pişmiş, hafif kanlı barbekü pirzolalarını çok kaçırmış. Mide spazmı geçiriyor olmalı adamcağız. Giderek alışıyorum galiba Ajdar'a. İnsanın alışamadığı tek şey bence kravat olmalı. Kim buldu ya kravatı Allah aşkına? Ben takarsam bile sadece kızımın düğününde takarım kravatı. O da kahverengi olur zaten. Patronum falan da kravat tak derse ona "Hey be, sen de patron musun be" derim. Ben aslında çok sakinim. Beni agresifleştiren şey uyuzdur. Yani uyuz insanlar. Beni uyuz eden insanlar. Upuyuz oldum bak şimdi düşününce. Sen hala beni mi dinliyorsun ya? Bana bu kadar katlandıysan sende de var bir şeyler, boş değilsin. Ya senin burnun büyük ya da sinirlendiğinde ellerin titriyor. Aman canım saçmalama. Niye tespit yapıyorsun ki durduk yere? Ülkede her 10 kişiden 10'u tespit yapıyor zaten. Uykuda bile tespit yapan adamlar tanıyorum ben. Uyurken seni uyandıran bir hizmetli ve onun hazırlamış olduğu köy kahvaltısı kadar güzelsin sevgilim. Hem köy kahvaltısında bu kadar çeşit fazla değil mi? Köylüler mütevazi insanlardır bence. 14 sene önce gittiğim bir köyde 3 tane kaz vardı. Bir tane de yaşlı bir amca. Bir tane de çeşme hatırlıyorum. Sonra ne olmuştu tam olarak hatırlamıyorum. Galiba bir sünnet düğünüydü. Çocuk hiç ağlamadı. Ben çocuğa neden ağlamıyorsun ulan, bugün senin günün değil mi dediğimde o bana makası görmüyor musun dedi. Ben de ona görmüyorum ulan ne olacak dedim. O da bana abi lütfen darılma ama saçların çok çirkin dedi. Saçlarım çok dağınık. Sabahları zar zor şekle sokuyorum ama beni gören herkes şaşkınlıkla izliyor. Artık sakin bir hayat istiyorum. Sakın beni alkışlamayın. Alkışlanmak çok acıdır. Hem ben kel değilim ki. Kel insanlar alkışlanmalı. Hem kolları kaslı olan keller çok korkunç değil mi sence de? Hele bir de dövmesi varsa. Ben yokum birader. Çok acımasız dövüyor onlar insanı. İnsanlık bitmiş ve hala susuyorlar. Susadıkça su yerine kola içiyorlar. Hayvan gibi kola içmenin ne lüzumu var ki? Bir dakika, birisi arıyor beni.
Bu adam beni neden arıyor ki? En son görüştüğümüzde sanki yüzüme giyirmemiş gibi. İğrenç. Bu adam çok acayip. Açmam lazım. Çok sıkıştım ama ya. Önce bir tuvaletinizi kullanabilir miyim? Hayır, izin vermese ne yapacak adam, salonuna mı işetecek? Salondaki avizeye yazık. Hem bir kere alışınca hep ister değil mi insan? Etrafındaki insanlara aldırmadan avizeye bakar, sonra avizeler neden böyle güzeldirler diye düşünür durur. Seni avize kılıklı kadın. Her sabah işe gelirken elinde kahverengi bir kese kağıdı ve içinde bir tane bol susamlı simit oluyor. O kadar susamı neden yer ki insan bir kerede? Hem bu gidişle kollarında susamlar çıkmaya başlayacak. Mutlaka bir doktora görünmelisin. Doktor doktor dolaşmalısın hatta kesinlikle. Ben bu susamlarla nasıl yaşarım doktor demelisin. Doktora ne canım, nasıl yaşarsan yaşa. Bugüne kadar yaşaman bile mucize senin susam kafa. Baharın ortasındaki bu güzellikte bir mucizeyi kaçırmamalıyım. Sokağa çıkıp peynir tenekesinden bozma bir çöp tenekesinin yanında durdum. Yukarıya bakıp bulutları inceledim. Somon ekmek şeklinde bir buluttan üzerime mermi gibi bir yağmur damlası geldi. Yağmur da ıslatır insanı şimdi ya. Şuradaki çiğ köfteci beni kuru tutabilir belki. Hem içli köfte çekti canım, belki yerim birkaç tane. Dur, mesaj yazayım en iyisi dört dostumdan birine. En tatlı olanına yazacağım. Servet. Buldum onu rehberden. Evet, mesaj yaz. Tamam. Servet, çabuk yanıma gel. Üniversite okumaktan vazgeç. Stop. Bu çağda üniversite okuyan mı kaldı canım? Hem beyaz gömlek giyen herkes üniversite okuyor sanki. Ben okudum da ne oldu? Hala beyaz gömlek giymiyorum. Çuval giysem yakışır bana. Orası ayrı. Zaten basketbol oynayan kimse beyaz gömlek giymemeli. Terlersen sarı renge dönüşür gömlek. Ey halkım, lütfen terli terli gezme. Terli terli soğuk su içebilirsin. Bu senin sorunun. Rolon kullansan daha iyi olur ama. En azından hasta olmazsın terleyince. E vitamini içerenlerden olursa daha iyi. Bunadığında sana sevimlilik katar. Tabağındaki son yudum çorba kadar değerli olmalı senin için. Her programda çorba tarifi var. Bana çorbayla gelme. Bana sevgiyle gel. Gözlerindeki parıltıda hapsolayım istiyorum. Normal bir insanmışım gibi beni kabul edersen sana mütevazi olurum. Bir geyiğin kalbi kadar büyük ve saf, bir filin bacakları kadar dolgun bir sevgi bahşederim sana. Yarından bugüne tüm ütülerini yapmak istiyorum. Kadife pantolonlarının çizgilerine dikkat ederek. Kadife pantolonda çizgi olmuyor muydu yoksa? Aman neyse canım, kadife pantolon mu kaldı şu devirde? Hem doğaya şöyle bir dön bak, insanların ne kadar benzersiz benzer tipler olduğunu anlarsın. Öğlenleri peşine takılan uysal kedi yavruları gibi her yerde mütevazi insanlar var. Altın gibi kalp derler ya hani, ne doğru söz. Her yerde doğru konuşan insanlar var. Her yerde yalan konuşan insanlar var. Konuşmasınlar daha iyiler. Of, imlam bozuldu resmen. Edebiyat öğretmenim hep derdi. Ne güzelsin sen toprak. Hayatım işte hep bu iki çizgide geçti.
Beni bağlamaz. Artık dümdüz gidiyorum. Seninle aynı gezegende yaşadığım için çok memnunum. O yüzden bana çabuk buz gibi bir maden suyu getirin. Kahkaha atmak istiyorum çünkü. Ama bunun için önce dünyada barış olması lazım. Şaka yapmıyorum. Şaka yaparsam beni dövün. Hem zaten şakasız kul olmaz. Ben tenezzül etmiyorum canım. Yoksa gider miyim şakasız? Otellerin lobisinde bile şaka yapmıyorum ben. Hem tabeladaki yıldız sayısının ne önemi var? Hepsinde yatak var, yastık var. Buraya kilim serseniz bile güzel gözükür. 5 karış var yok şurası zaten. Parmaklarımı teker teker kütleteyim bari. Bir hayli uyuşacak yoksa. Mezara gitmek istemiyorum daha bu yaşta. Hem kurtlar uluyorsa mezarda nasıl kalırım oralarda? Mezarımda kurtlar olmazsa iyi olur. Sessizlik. Ah ne güzel sessizlik. Uzandım 3 kişilik kanepenin konforuna. Dışarıda kar yağsa da salep içsek. Yanındaki elmadan kurt çıkar kesin benim şansıma. Allah'tan eldivenlerim var da elimde. Fazla üşümedim bu kör karanlıkta. Karanlığın içinde bir parça kendini bulan bir serseri görüyorum camdan. Özgüvene bak şunun. Nasıl da kasılıyor. Sokak lambasındaki kelebekler gibi bütünleşmiş adeta dar kaldırımlarla. İtalik bir L harfi gibi hafif öne eğilmiş silüetinin gölgelerini evlerimize taşıyor umarsızca. Koyu yeşil bir ışık vurdu ardından pencereme. Sonra, sonra uyudum. Uyandım. Ocakta yumurta olduğuna iddiaya girebilirim. Nasıl da kokuyor buram buram. Gümüş bir tepsiye özenle dizilmiş 4 tane siyah, 3 tane yeşil zeytin istiyorum kahvaltımda. Telefonu sessize mi almışım ben? Babam ararsa çok kızar. Babam bana hiç kızmaz. Kızarsa kızsın canım, ne yapalım? Çay bahçesine götürürüm onu, olur biter. Siyah rugan ayakkabısının arkasını ezerek oturur karşımda. Gözleri dalgın. Hey garson, babama gazete getirin. Onu gazete dinlendirir. O gazetelere bayılır. İyi ki gazeteler var değil mi? Bir de hemen yırtılmasalar. Burada rüzgar fena eser. O yüzden adisyon uçar genelde. Peşinden koşarken kendimi uçsuz bucaksız bir çölde gibi hissederim. Sıcağıyla kavuran ama kemiklerimi ısıtan bir çöl. Gözyaşlarını silebilirsin artık. Biliyorum, çok acıklı hikayem. Ama dünyada bazı şeyler daha acı. Mesela sakallı insanlar kuaförde çok acı çekiyorlar. Ah berberler, becerikli olsaydınız sakallılar strese girmezdi sizin o dev koltuklarınızda. İnsanların dizlerine kadar saç kırıntılarını saçmayı biliyorsunuz. O zaman sakallıları koruyun. Germeyin lütfen beni. Gerdiysem de özür dilerim sizden. Yaşamak için bazen kesin kararlar almak durumundayım çünkü. Bu yüzden kağıt paralara dokununca kendimi televizyon ünitesindeki biblolar gibi pis ve gereksiz hissediyorum. Elmacık kemiklerimi bile sızlatan bir hüzün bu. Durdurmaya insanların gücü yetmez. O yüzden duvarları maviye boyatacağım. Bari onlar mavi olsunlar. Aynı zamanda tepkisiz ve korkusuz olsunlar.
Yeter, yeter. Bir konuşma bu kadar uzarsa insan uyur kalır. Sakın uyuma. Daha yeni başlıyoruz. Aşağıya yorum yazma. Aşağıya yorum yaz. Sakın abone de olma. Abone ol. Beğensen bana yeter. Sevdim seni. Hadi röportaj yapma zamanı değil. Makarna ocakta piştiğine göre ben gidiyorum. Bye.